Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, buradan bugün çıkmamız gerekiyor.
Diyor arkadaşlar.
Evet, kapıyı bulan varsa arkadaşlar lütfen bize yorumlarda belirtsin.
Yazsın arkadaşlar. Şimdi kapıyı bulmaya başlayalım. Evet, başladık. Şimdi nerede?
Buradan bir sağ yapsam.
Sağ yapsam buradan.
Sol, sol, sol. Şimdi tekrar sağ.
Sol, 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 sol. Şimdi tekrar sağ.
Çok karışık, biraz karışık ama.
Evet.
Biraz karışık.
Genelde
Buradan sağ, sol.
sağ.
Nerede bu lanet kapı?
Nerede lan kapı? Kafayı yiyeceğiz artık.
Kapıyı bulan varsa arkadaşlar bize lütfen belirtsin.
Evet. Arkadaşlar.
Buradan geçiş var mı yok mu bilemedik ama. İşte bir sağ.
Var. İşte bir sağa dönüyoruz. Burada genelde şeyler var. Yani o şeyler var ya. Onlar
Nasıl bir parkur oldu bu, ben anlamış değilim ama hala düşünüyorum, biraz düşünmem gerekiyor burada.
anlamış değilim. Evet, ben de düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz?
Aslında direkt kırsak mı yoksa kırmadan da geçebilir miyiz acaba?
Kırmızı. Kıralım bence.
Ama köşelere iyice bakmamız gerekiyor. Kapının nerede olduğunu bilmemiz şart.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kapının nerede olduğunu bilmemiz şart. Biraz şurada.
Evet, şart olabilir.
Şimdi köşelerden gideceğim. Belki köşelerde bir yerde olabilir.
Şimdi köşelerde.
Beni buraya hapsetti Aybars. Buradan çıkmam gerekiyor.
Evet.
Buradan çıkmam gerekiyor. Buradan çıkmam gerekiyor. Buradan çıkmam gerekiyor. Buradan, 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 buradan çıkmam.
Çıkar geri çıkar.
Buradan çıkmam gerekiyor.
Burası.
Evet.
Evet.
Sağ bir sol, sağ, sol, sağ, sol. Karnım da acıkmaya başladı.
Evet.
Biraz sağ, biraz sol. Öğlen yediğim makarna çok iğrençti. Tuvaletim geliyor galiba.
Tuvalete geliyor.
Buradan.
Buradan acaba.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
Aa, burada mı? Yok, burada da değil. Burada da değil.
Bence arkadaşlar en baştadır kapı. Bizi bir yer yapmışlar.
Kapının nerede olduğunu söylemiyorsun.
Evet.
Kapı elmasların bir arasında gizlenmiştir.
Elmas mı dedin?
Evet.
Elmas mı dedin?
Evet.
Elmastayım. Burası mı?
Evet. Bence kırıp geç. Ne dersin?
Kırayım mı acaba?
Kır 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 ya.
Ama kural koydun, kırmak o yok dedin. Kırmadan yapman gerekiyor.
Ha, evet, kural koydun.
Buradan nasıl geçmem gerekiyor? Buralar nasıl böyle çok iğrenç bir yer oldu burası. Dışarı çıkmak istiyorum. Karnım da çok acıktı. Buradan çıkmam gerekiyor arkadaşlar.
<laughs>
Lütfen bana yardım edin.
Arkadaş haberim.
Kapıyı gören var mı?
Ya gören yok ya. Her
Kapıyı gören var mı?
yok.
Kapıyı gören yok mu? Heh. Buradan kapıyı görenlere sesleniyorum. Lütfen beni bu lanet yerden çıkartın. Alo Ankara. Ankara sana söylüyorum, Ankara çıkar beni buradan.
<laughs> Evet arkadaşlar, nereden gideceğiz?
Sağdan.
Lanet kapılar çık. Çık ortaya. Lanet kapı, az kalsın seni yiyorduk. Kafayı yiyeceğiz artık.
Şimdi benimle dalga geçiyor olabilirsin ama bu kapıyı bulduktan sonra tam kabusun olacağım.
Tam kabus oluyor ya.
Tam kabusun olacağım.
Kabusum olacak.
Tam kabusun olacağım.
Şu an kabusum olacağız birazdan. Hapsettik bir yere. Hapse düştük. Çok.
Her şeyi anladım da bu kamp ateşleri niye burada, onları hiç anlamış değilim şu an. Saçma bir parkur oldu ama.
Evet.
Aslında parkur değil. Bir kafesin içinde gibiyim. Öyle hissediyorum.
Evet.
Ama bulacağıma inanıyorum.
Evet.
Blokların hepsi böyle tek tek. Ama şu kenarda sanki bir üçlü bir şey buldum. Onun içinde olabilir mi acaba? Kafamı çok karıştırıyor. Bir tane kırma hakkı verdi bana.
Bence.
O yüzden bir kere kırabiliyorum. Hakkımı bak işte burayı. Burası yok. Burası değil. Burası değil.
Burası
Burası değil. Evet değil. Değil. Şu ilerideydi. Şu, evet işte burayı kırmak istiyorum ama acaba burası mı?
şu.
Ama kıracağım, şansımı yine de deneyeceğim arkadaşlar.
Şanslı deneyelim.
Lütfen. Lütfen bana yardım edin.
Lütfen.
Sonuna kadar kırmam gerekiyor.
Yardım edin. Sana kadar kırmam gerekiyor.
Çünkü diğerleri tekti, bu beşli bir blok ya. <laughs> Kapıyı bulduk.
Yes.
Kapıyı bulduk dostum.
Yes. Yes. Sağ olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yes. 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 Ne şanslıyım.
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir kafeste görüşmek üzere. Kendinize hoşça kalın.
Hoşçakalın.